Yepyeni bir Antürel videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Mega Şövalye evriminin en çok kullanılan metadaki tek destesiyle oynayacağız. Ne kadar bu deste metaya girmiş de olsa kazanma oranı zannediyorum ki yüzde kırk altı civarında ama şu anki metadaki ilk on deste içinde bile kullanış oranı olarak yok ve kazanma oranı olarak da yok. Yani aslında Mega Şövalye evrimi beklentimizin çok altında kaldı. Bunun e, en önemli sebebi Pekka evriminin e, normal Pekka'nın bile Mega Şövalye'yi, evrimli Mega Şövalye'yi bile çok rahat kesmesi. Yani bu yüzden insanlar tabii ki Pekka'yı kullanmayı tercih ettiler. Aslında biz en başta Mega Şövalye evrimi çok güçlü olacak, Pekka evrimi biraz ona göre zayıf kalacak dedik ama tam tersi oldu. Pekka evrimi metayı sallarken, oyunun dengelerini değiştirirken Mega Şövalye evrimine verdiğimiz parayla kaldık. Biliyorsunuz ki ben de buna dört yüz T L verdim. dört ürün parası buna dom aldığımla kaldım. İyi bir eşleşme de alamayacağız diye tahmin ediyorum. Çünkü iki gün önce zaten bunun videosunu yapmıştım. Mega Şövalye kullandığımızda gelen eşleşmeler diye. Neyse, ilk rakibimizi bulalım. Umarım böyle anti bir Japon gelmez de e, sakinliğimizle videoyu kapatırız. Tamam, ilk rakibimizi bulduk. Adamda flama olarak bile Pekka flaması var. Bol şans diyelim. Umarım Pekka çok gelmez diyeyim en azından. Hani metada diğer destelerde kullanılıyor iyi kötü. Çarpması falan var mıdır acaba? Mızraklı Goblin'i böyle atsak yeterli olur. Tamam, şöyle bir mızraklı Goblin bırakalım. İlk gidiş için fena bir hasar vermedik orada. Bir madenci bıraksak. Çok güzel. Ya zaten adam flama olarak bile koymuş arkadaşlar. Yani belliydi. Pekka'nın, ya adamda Pekka olduğu çok belliydi yani. Elektro falan bari olmasın kafasındayım şu anda. Özellikle. Elektro belki gelir, sonrasında tutamayız. Biz şöyle bir Goblin çetesiyle çıkalım orada. Tamam, şöyle devam edelim. Çok güzel. Tamam, tam düşündüğüm gibi tuttum orada bu arada. Bir madenci atalım biz. Güzel. Yani fena değil, fena değil. Ama evrimsiz olduğu halde bu kadar zorlandık. İskelet fıçısıyla biraz darlayalım. Şu an tek yapabileceğimiz şey iki dakika boyunca müthiş bir savunma yapmanın dışında atakları çok hızlı bir şekilde kurmak. Mesela şu an en azından güzel bir hasar verdik ama bravo diyelim. Çok büyük bir hata aslında. Bunu elinden özellikle çıkartmaması gerekirdi. Yarasayı bilerek harcıyorum. Adamda topçu kule birliği olmadığı için yarasayla yakalayamayız. Zaten yarasa da evrimli yarasa bile değil. Bir mızraklı goblinle çıkıyorum. Umarım evrimli koçbaşı kullanmıyordur. Hmm. Mega Şövalye'yi kullanmaya korkuyorum. yedi iksir atacağız ve bunu çok rahat kesebiliyor. Mega Şövalye'yi e, normal şövalye ile bile durdurabiliyorsunuz arkadaşlar. üç iksirlik. Güzel. Hayatta başka hiçbir şey atmamıza gerek yok bu arada. Şöyle bir e, madenci atsak orada. Güzel. En azından okları harcattık. Böyle bakalım olaya biraz.
Evrimli Mega Şövalye ile adamı yakalama imkanımızın olmamasından dolayı özellikle Mega'yı kullanmıyorum. Bu tarz eşleşmelerde Mega'yı bence hiç kullanmayın. Belki iki x'te kullanabiliriz ama ona da ne kadar kullanacağımıza sonradan karar veririz. Şöyle arkadan gene bir deneyelim, en azından savunma için elimizde bulunsun. Şöyle bir Goblin çetesi. Birazcık atabileceğimiz kartları burada görelim. Tamam, hemen bir çarpma. Güzel bir hasar vereceğiz en azından orada. Şimdi bilerek e, savunmayı daha kötü kursun diye birazcık darlamaya çalışıyorum adamı ama. Tamam, şöyle bir e, Mega Şövalye. Daha mantıklı bir şey de gelmedi aklıma burada. Güzel. İkinciye atmış bu arada. Bir iskelet fişi atalım. Bir mızraklı goblin ama savunma için çok yetersiz. Yok, yapacak hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek hatamız Mega Şövalye kullanmak oldu. Ama kullanmasaydık da iki x'te yakalayacaktı. bir x'te maçı bitirmemiz gerekiyordu. Sevinme orospu çocuğu. Oynadığın desteğe bak. Aldığın eşleşmeye bak. Supercell senin ananı siktiği için sen bunun karşılığında maç kazanıyorsun. Çünkü el, ismine bak. Danielito. Yani bu ismi götüme koymam, affedersin de şimdi videodayız diye çok konuşmuyorum. Videodayız diye çok konuşmuyorum. Sen de emoji atma, ananı siktirtme. Hadi devam et. Evet, ikinci rakibimizi bulalım arkadaşlar burada. Dediğim gibi iyi bir eşleşme almayacağız. Ee, yemin ederim ki son defa Mega Şövalye oynuyorum. En azından bu sezon için. Şöyle Pekka sezonu bir gidene kadar. Yani oyundan iyice lanet ettim. Oyundan iyice bıktım şu Pekka sezonunda. Gerçekten Elektro Dev sezonunu şuna tercih edebilirim. Ya herkes mi Pekka oynar? Gerçekten evrimi alabilen herkes. Oyun artık böyle zenginler ve fakirler olarak ikiye ayrıldı. Pekka evrimini alabilen herkes. Baksana. Gelen eşleşmeye bak mesela. Az öncekiyle bunun nedir farkı? Mızraklı goblini atalım. Neyse, yapacak bir şey yok burada. Bir madenci. Yarasayı bilerek atmıyorum. Bir çarpmaya şurayı çözebilir çünkü. Yarasayı şimdi atalım. Ee, madenci ölene kadar en azından şuralara gelmiş olacak yarasalarımız. Güzel, o onu harcaması en azından fena değil. Şimdi Elektrosu çıktığı için Cehennem Ejderhası artı Mega Şövalye yapabiliriz ama Elektrosu iki kart sonra dönüyor. Yani e, ağır bir kart atarsa şu an benim için daha iyi olacak. Ben ağır kart attırmak için ben de kendi ağır kartlarımı kullanıyorum. Şöyle bir mızraklı goblin atalım. Çok güzel. Tesla atması benim için iyi. Mega Şövalyesi yoksa bu arada bu maçı... Şey, Mega Şövalyesi diyorum. Pekka'sı. E öl artık Cehennem Ejderhası artık. E hadi be kardeşim. E hadi be. Yani imdat diye bağırı vereceğim şurada. Oraya elektro gelecek. Biz şuradan devam edelim. Oh.
Gördünüz değil mi? Yani şu kadar kötü oynadı. Adamın kötü oynadığını söylememe gerek bile yok. Ee, ona rağmen yine de hiçbir sıkıntı yaşamadı ya. Şu oyuna çok bela ettim. Bela okudum da hiç hiç tutmadı. Artık bela okumayı falan da zaten bıraktım. Hiç olacak iş değil yani. Evet. Adamlar para kazanıyorlar bu şekilde. Şöyle siktir boktan bir oyuna rağmen. Kendim geçen hafta dört yüz lira yatırdım. Tamam, şöyle bir mızraklı goblin atalım. Bunu çok darlamamız lazım. Az önceki maçı nasıl oynamamız gerekiyorsa bunu da öyle oynamamız gerekiyor. Yani iki x'e durum kaldığı an bizi mahvedecek büyük ihtimalle. Şöyle bir madenci atalım tekrardan. Hasar olarak iyi oynamamıza rağmen bu. Adam da bu kadar kötü oynamasına rağmen yine devam edebiliyor. Çok garip bir şekilde. Evrimli Mega Şövalye olduğu için atacağım burada. Mecburen güvenmek durumundayız. Bir cehennem ejderhası bırakalım. Ee, iskelet fışısını atabiliriz burada belki. Elektro için. Tamam, şöyle bir iskelet fıçısı ama cehennem ejderhası düşündüğümüz kadar işe yaramayacak burada. Evet. Tamam, şöyle bir çarpma atalım orada. Adam çok kötü oynuyor. Farkında mısınız bilmiyorum da. Tamam, şöyle bir cehennem ejderhası. Büyük ihtimalle buna da maçı verdik. Balon attı sahibi. Bu orospu çocuğu emojisi son anlarda mı çıktı ya? Bu orospu çocukların özel neden emoji getirdi gene bu oyun acaba? Ya yenilsem de bu maçı atacağım. Zaten neyin ne olduğunu görüyorsunuz. Var mı şu maçları kazanma ihtimalimiz? Sadece bir balon attı. Gerçekten şöyle bir eşleşme alıp da şöyle emoji atıp sevinecek kadar Allah kimseyi şerefsiz yaratmasın. Gerçekten. Yazık, çok yazık. Evet arkadaşlar, bu desteğiyle maç kazanmak imkansız nihai şampiyon tarafında. Gelen her eşleşmeyi görüyorsunuz. Videodan bir maçta çıkartacağım. O da bildiğiniz felaket kuleli Logbait destesiydi zaten. Ee, bu destenin yüzde kırk altı kazanma oranı büyük ihtimalle düşük kupadadır. Çünkü nihai şampiyonda yüzde on bile imkansız geliyor bana. Şu an büyük ihtimalle en avantajlı olduğumuz maç bu olacak. Çünkü adam e, Düşes Kule Birliği oynuyor. Yani tabii muhafızları falan yoksa. Şöyle bir e, madenci bırakalım orada. Başka bir şey atmaktansa evet. Atmamıza en azından gerek kalmadı diyelim. Burada bir goblin çetesi atalım. Belki Tomruğu yoktur. Gerçi mutlaka onun yerini tutacak bir şey vardır. Hayret. Yemin ederim şaşırıyorum. Hani elektrosuz falan böyle bir maçımız olmuyor ya. Hmm. Yani burada bir sıkıntı yok benim için. Tamam, Mega Şövalye ile çıkalım buradan. Ondan sonra da bir atak yapalım. Prenses büyük ihtimalle savunmayı yapar da. Hmm. Güzel. Şimdi şuradan biz bir yarasalarla da beraber çıkalım. Yine prensi atabilir. beş iksire yakın iksiri var şu an. Ama sen niye böylesin lan? Ya gerçekten birazcık Şu an gerçekten çok farklı bir psikolojideyim ya. Şu videoyu çekmenin ne kadar zor olduğunu tahmin edemezsiniz. Ve bu kupayı ondan sonra tekrardan kasmaya çalışacağız ya, o da biraz koyuyor. Sadece çarpmayla mı yapsak savunmayı diyeceğim de. Goblin çetesi atalım. Bu zaten oklarını az önce kullandı. Yani. Burada benim için sıkıntı yok. Bir mızraklı goblinlerle devam edelim. Vurduracak mı? Tamam, madenciyle savunalım. Şu ana kadar gelen en iyi eşleşme bu. Bunda bile e, evrimli dev gobline bakalım tutabilecek miyiz diye şüphelerim var. Çarpmayı bilerek atıyorum, evrimlisi dönsün. Tamam, şöyle bir şeyler deneyelim. Bir cehennem ejderhası. Erken bir yarasayı bilerek atıyorum. Hiçbir olayı yok aslında baktığınız zaman. Bir mega şövalye evrimi. Güzel. Tamam, bir madenci bıraksak. Mızraklı goblin. İskelet fıçısı, burada bir şansım var. Bir çarpma. Çok güzel. Çarpmayı ne kadar zamanda attığımızı gördünüz mü? Mega şövalye belki bir ihtimal bir şey yok. Sen zıpla, zıplamaz. Senin öyle zaten adetlerin yok gibi ya. Bir mızraklı goblin atalım tekrardan, şansımızı deneyelim. Maşallah iksir mi sıçıyorsun sen? Yani pek böyle bilmiyorum nasıl bu bu kadar ya. Tamam. Çarpmayı atalım ya. Çünkü öldüremiyor. Bizim kule birliği maalesef işte düşman dediğim gibi içimizde. Şöyle bir iskelet fıçısı. Bir e, madenci prensi oralara kara prens falan atarsa. Güzel. Tamam. Bu kabul edilebilir oldu biraz. Çarpmayı attı, birazcık onu zorlamayı deneyelim orada. Tekrar biz bir çarpma atalım. Bu sefer iskelet fıçısı artı tekrar madenci. Şu an aldık aldık, maçı alamadık, bitti. Tamam, bir mızraklı goblin atalım. Güzel. Madenci ile burada tekrardan bir şeyler deneyeceğim. Bir iskelet fıçısı tekrardan. Çok güzel. Yani gerçekten şu maçı bile almamız çok zordu. Zaten sadece Kara Prens ve Bombacı ikilisiyle bile tüm bizim e, saldırımızı mahvedebiliyor. Gördüğünüz gibi. Üstüne bir de çarpması var zaten yarasalar içinde. Yani yakalayabilecek bir kartımız yok. Mega Şövalye'ye sakın güvenmeyin arkadaşlar. Düşük kupada biliyorum iş yaptığını ama özellikle nihai şampiyona zaten çıkanlar iyi bilirler ki Mega Şövalye'yi savunmak için bir kraliyet hayaleti, bir madenci kendi sahanızda tabii ki. Normal üç iksirlik bir şövalye bile yeterli. Ya dediğim gibi video dışında e, isterseniz Royal App'ten benim şuradan size ben oyuncu etiketimi göstereyim. Etikete e, yazarak bakabilirsiniz. Video dışında Mega Şövalye hiç oynamadım. Sadece ilk geldiği gün oynadım zaten. Çünkü eşleşmelerinin böyle olacağını biliyorum. Evet arkadaşlar, yüz kupa falan e, kaybettik ama kazandığımız bir maç olsun diye hala devam ediyorum burada. İki maç kaybettik videoda. İki maçta en azından kazanalım diye uğraşıyorum. Onun dışında toplamda üç maç daha falan kaybettik.
Ki kazanma ihtimaliniz yok, yok bu desteğiyle. Eğer nihai şampiyonda şu an oynadığım kupalardaysanız on maç atıp da eğer iki maç kazanıyorsanız büyük bir başarı var demektir. Ya da rakibin interneti kopmuştur yani. Başka bir ihtimal gerçekten yok. Bir yarası atalım burada. Şu ana kadar hani bir tane de normal bir eşleşme alamıyor olmamız çok abartılı geldi bana. Hani Supercell ekibinin buradan tekrardan anasına küfretmek istiyorum. Ama adamlar zevk alıyor bu durumdan zaten. Çok garip. İnsanda hiç mi namus kavramı olmaz Supercell ekibi? elli tane oyun var, gittik biz en amcık en siktir boktan oyunun böyle videosunu çektik ya. Hala da bunun bedelini ödüyoruz. Evet. Tesla veya Felaket Kulem vardır inşallah. Evrimli Valkür'le sadece savunamazsın. Bir madenci bırakacağım orada. Ee, üfürükçü ölsün. Oklar farkında mısınız? Gelen her rakipte çarpma, oklar, tomruk, bu bazen bu üçü. Ee, hep vardı yani. Bir fıçı bekliyordum ama gelmedi. Evrimli Mega Şövalye ile adamı yakalayabilir miyiz diye şu an bir plan kuruyorum ama zor gibi. Bu arada arkadaşlar yani e, ben bilseydim Mega Şövalye evriminin böyle olacağını dört yüz lira vermeyi bırakın evrime. Zaten o da biliyorsunuz bir e, geri zekalılığın sonucunda oldu. Mega Şövalye'yi bu tarafa atacağım. Tamam, bir yarası atalım. Adam şu an diyordur ulan diyordur nasıl ataklar yapıyorum falan, ben ne oyuncuyum diyordur. Aslında değil. Bok gibi oyuncu. Ana kuleyi açmayız oradan ama bir üfürükçü gelir diye düşündüm. Gelmedi be. Üfürükçüyü dağıtmıyor. Mega Şövalye senin vurmayacağını biliyorum gülüm. Sen hiç hadi öl siktir git hayatımızdan çık bakalım. Çok güzel. Bakın Mega Şövalye ölünce hasar verdik adama en azından. Böyle bakalım olaya biraz. Güzel. Burada hemen bir üfürükçü gelebilir. Şöyle ee, işte gelmeyince de gelmiyor. En arkadan bir hata çıkalım biz. Bomba kulesi gitti adamın. Evet. O kuleyi zaten verdim aslında da. Adam fıçıyı da çok kötü atıyor ya. Ya adam her yerde offside bu arada. Tamam, şöyle bir deneyelim. Bir çarpma. Güzel. Buradan bravo deme, bravo deme. Bravo denecek bir oynayışın var mı senin? Heh, en iyi yaptığın hamle bu oldu. Vallahi oyun başından beri takip ettim de. Ama ben maç kazanamayacağım bu gidişle. Evet. İyi oyun muydu sence bu oyun? İyi mi? Maç kazanmadan kapamayacağım. İstersem yani on bin kurdele düşeyim. Sezon sonuna kadar video çekmeyi veririm. Benim için sıkıntı yok. İnat ettim yani. Bu orospu çocuğu desteğiyle ben bir maç kazanmadan bu videoyu kapamayacağım. Yemin ederim. Yemin ederim kapamayacağım. Şöyle bir yarası atalım. Gelen eşleşmelere bak.
Ya dediğim gibi bir yerde şunu merak ediyorum. Bu süper ekibi kadar böyle kalitesiz orospu çocuğu bir ekibe biz bu kadar sövüyoruz sayıyoruz da bu, bu beddua nereye gidiyor? Yani bu adamlar mübarek bir insan mı ya? Korunuyor falan mı yani? Gerçekten bunu bir yerde artık merak ediyorum ben. Bir şey atmayacağım. Onun yerine atak yapmaya devam edelim. Zaten diyorum arkadaşlar bu desteğiyle eğer bir x'te adamı yenemiyorsak, yani iki x'e kaldıysak mahvoluyoruz. dört kişi de porno izler gibi bizim maçı izliyor oradan nedense. Adamlar gitmediler vallahi, helal olsun. Bu kadar sadık. Hani karı kız olsa siktir olup giderdi hayatımızdan. Bu adamlar onlardan daha sadık. Neyi izliyorlarsa işte video için çekiyorum hadi. Çok güzel. Büyücü neden aldın lan? Atalım şunu. Baksana. Büyücüyü üç vuruşta alıyorsun. Yazık sana. Çok güzel. Pekka Allah'tan bizim sahada. Eğer adamın sahasında olsaymış gerçekten hasar veremeyecekmişiz adamı. Ya iki x'e kalmadan neyle yeneceksin bunu baksana. Zaten her şeye bir cevabı var. Büyücü bile almış desteği. Büyücü zaten bizim komple tüm desteği anti arkadaşlar. Bir çarpma atalım. Daha yani hızlı vurmasın en azından. Düşünün durumu. Şöyle bir madenci, belki o taraftan büyücü gelir diye bu şekilde attım. Belki de gelmez, bilmiyorum. Denedik şansımız işte. Adam karşılık bile vermedi ya. Büyü bile atmadı. Nasıl vuramıyorsunuz lan? Adamlar gerçekten acaba iyi mi oynuyor diye düşünmeye başladım hani bir yerden. Ama yok, antiler yani. Çok acayip ağır antiler bir de. Yapabilecek hiçbir şeyimiz yok şurada. Düştüğümüz kupaya bak. Cehennem ejderhası bu arada keşke çıkartsaymışım bu kartı. Nasıl öldüğünü bir kontrol edin. Gerçekten dalga geçilesi bir ölüm tarzı var yani. Bir mega şövalye. Bir madenci atacağım burada. Baksana şu salağı nasıl sikerliyorlar her yerde. Gel de gel de sev şunu be vallahi. Koç binici koy. Böyle tam nihai şampiyon hata çünkü. Oh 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 oh. Şöyle yapalım. Tam bir deneyelim büyücü için bir madenci. Çok güzel. Elektro al sen orayı. Çok iyi oynadın. Helal sana. Bir çarpma. Yani biraz hasar verdik burada. Öfke atabilir. O yüzden e, bir tahmin yaparsa sıkıntıya düşmemek için böyle oynayacağız burada. Tamam, en çöp kartımızı atalım savunma için. Bu süper oldu. Şundan kurtuldum gibi. Bir madenci. Güzel. Cehennem ejderhası haydutu alabilecek mi? Çok merak ediyorum. Alamadı değil mi? Gerçekten alamadı.
Burada bile bu kadar zorlandık. Mega Şövalye cidden... Oğlum bu mu lan? <laughs> Bir Goblin çetesi atalım, deneyelim şansımızı. Bir şeyler deneyeceğiz artık burada. Çok güzel. Bir çarpma. Çok güzel be. Buradan bir yakalayabiliriz en azından. Kaliteli bir maçla son yapalım dedim ya. Tamam. Yo yo, buradan eline vereceğim seni. Yo yo, buradan sen maç alamazsın. Alamayacaksın. Boşuna oynuyorsun. Tamam. Orospu çocuğu seni. Bu, bu desteğiyle yenilene ne derler biliyor musun? Bu desteğiyle yenilene top derler. Bu desteğiyle yenilene L G B T birey derler. L G B T birey. Amına koydum. Bir de ağlama emojisi atıyor. Gerçekten bu desteğiyle yenilip de adam oyunu silmiyorsa şaşırtıcı bir ibnelik ya. Sandığımız var. Şuradan bin beş yüz altınımızı alalım. Aa, şaşırttın bizi. Çok güzel. Zirvede bırakalım. İlk defa yirmi tane e, Joker kart vardı. O da bir işime yaramadığı için veriyor buna. Yani bu oyun gerçekten. Evet arkadaşlar, maçları gördünüz. Ee, yani bu desteği asla oynamayın. Gerçekten bu desteği asla oynamayın. Alacağınız eşleşmeler eğer nihai şampiyondaysanız bundan farklı olmayacak. Nihai şampiyonda değilseniz belki güzel eşleşmeleri vardır. Hani çünkü yüzde kırk altı oranında bu desteğiyle kazanılıyorsa nihai şampiyonda kazanılması mümkün değil. Eşleşmeleri göstereceğimi söylemiştim. Şöyle eşleşmeleri açıyorum. En baştan bakın. Ee, güzel aldığımız bir eşleşme yoktu. Yendiğimiz maçlarda da illaki ya rakipler bir hata yapmıştır. Ha, şu Marcos olan e, rakibin isminin Marcos olduğu maçta diğer eşleşmelere nazaran gayet güzel bir eşleşmeydi. Ama adamın yerinde o desteği oynuyor olsaydım benim bu desteği çok rahat yenerdim. Cehennem ejderhası için anka kuşu, yani dev goblin atıyor ya mesela, arkasına bir anka kuşu atıp çarpma bile atsa zaten maçı çok rahat bitirebilir ama adam demek ki ezik bir oyuncuymuş. Zaten bakalım en fazla çıktığı yer neresi. Yani fena bir kupası yok aslında baktığınız zaman ama adam demek ki bir hata yaptı orada veya eşleşme olarak ortalama bir eşleşmeydi. Demek ki ondan önce aldığımız eşleşmeler zaten Pekka Pekka, e, Felaket Kulesi şurada. İlk oynadığımız eşleşmede Pekka zaten biliyorsunuz ki. Yani e, Supercell ekibin burada anasının hakkında genel yorumlarımızı, genel fikir birliğimizi burada ilan ettik bu desteğiyle beraber. Deste bu, sakın kopyalamayın. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.